<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye baş. Hadi Rabbit. Roblox. Para göz. Roblox. Babası.
Versene bana çocukları önce.
Kumbi. <laughs> Neyse Marvel altı girmiş. Ne dur. Bir bakayım. Açık gelmiyor. Aha. Bok parkuruna girmiş. Dur ben onu. Ne? İçiyoruz. Ben videodayım. İçiyor.
Gidiyor.
İçiyor. İçiyor. Hayır başlıyoruz işte. İçiyor. Aha. Bu ne?
Nasıl altıdasın?
Ne?
Nasıl altıdasın? Nasıl altıdasın biliyor musun?
Sen geçelim.
Hemen ben.
Buradan mı geçeceğiz?
Anne buraya geçemiyorum lan.
<laughs> Senin gibi loop'lar geçemez ha. Ben tekte geçerim.
Bak.
Tablet zıplamadı ama. Tablet kaçtı.
Anne tablet zıplatmıyor. Biliyorsun böyle.
Tabletin suçu.
Anne bak zıplatmıyor.
Tablet zıplasana bak.
Değil mi? Zıplatmıyor için yeni. Hep böyle düşüyor.
Üçüncüde kazanır mıyım?
Ne?
Taktik deneyeceğim.
He daha şuraya kadar. Bak iki kere geç 7 olacak.
Sen beşte misin?
Ben de. Ay ben oldum.
Ya hile. Roblox sahtekar.
Ne oldu ki?
Ben bundan çıkıyorum. Beğenmedim.
Hep bir ödülü yok.
What? Tabii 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 tabii. Buna.
Senin boyuna mı attım?
Hı?
Senin boyuna mı attım?
Var mı?
E bana da öyle oluyor. Böyle iki.
Güzel mi lan? Oyun güzel mi?
Hangi oynayacağım? O mu?
Buna giriyorum. Niye? Niye buna girmeyeyim ki? Giriver oldu gir. Keşke Türkçe olsa bu. Keşke Roblox Türk. Oo hoş geldiniz.
Gel.
Hoş geldiniz değil lan bana. Git.
Lan dur. Bu mu?
Ay.
Lan dur.
Abi. Akıllı su içerken şurama su götürüyor.
Ha bu. Ne olmuş? O güzel olmuş. O.
Neden?
Çünkü şey oldu. Ben yaptım. <laughs> Ben yapmış sayılır.
Ki az 0 TL'm var. Bak deri. Aa bak kaç TL'm olmuş. Aa.
Yuppi, bayama bak yuppi yuppi. Yuppi, bayama bak yuppi. Ay. Arama bakayım. Bakayım koş. Koşar baba nerede çarşı? Gördüm. Lan dur. Şöyle şöyle atacağım. O bu beni, bu beni.
Gücünü, yumuşaklığını ve mis kokusunu hisset. 4D parlaklığı keşfet. Yenilenen Elidor şimdi E vitamini, makadamya yağı ve kolajen içeren süper blend formülüyle. Kendi yolumuzda biz hazırız.
Kızdım.
Saçlarımız da hazır.
Sen yine yakalandı yeşilden mi mavi?
Yo ben mavi.
Ne?
Mavi sıkıntılıydı.
He mavi, he mavi. Mavi.
Ya oğlum ne yaptı biliyor musun? Etrafını sardılar böyle.
Yeşili bile değişiyor değil mi?
Ben yeşilli falan da önüme çıktı bu arada.
Bak ne oluyor?
Oyunun bak bak şöyle. Böyle koşuyor, ben anlamadım kimin geçtiğini böyle. Bak. Allah Allah.
Aa!
Yapacağım.
Sen neden sonra geliyor geliyor diye. Hani varmıştın ya. Çünkü söylemek yok.
Kaç lira?
Değil mi?
Bilmem.
Süleyman söylemek yok.
Söyleyecektim. Şikayet ediyordum hatta onları. Kime biliyor musun? Size. Orada melan diyordum.
O neymiş o? Aa.
Lan can mı lan bu?
Cam bas.
Lan ben Pem'im. Yeni karakter Pem'i.
Ya us e
Lan ne oluyor lan bu? Dur gelelim.
gidiyor.
Ben buna boşu boşuna para verdim. Arkadaşlar sakın bunu almayın, çok kötü.
Uçurmasın diye.
Boşu boşuna para harcıyorsunuz yani.
Güzel ya. En güzel oyun Roblox hangisi?
Ne yani bir dakika. Bu.
Bu. Bak benimki değil mi?
Bakın Bakın çantama birader.
Nasıl gitti biliyor musun?
Çanta isteyen var mı?
Nasıl çanta gitti biliyor musun? Çünkü anne daha canı yok ki. Ay 7 0 falan kaldı.
70 o 70.
Ya ben öyle diyorum. 70 70.
Hadi gel.
Para gelene kadar ben dışarıdayım. Evet, ben Akıncı. O ben adımı ne? Burada oha çadır çadır. Çadır bulduk koş.
Oha yeni.
Aa. Aa, çok güzel bir savaş.
Kendini iyileştirsen.
Çalıda pusan bir öküz. Öküz orada, çocuk var orada. Öküz çocuğa vurur ki. Öküz çocuğa vurunca ben.
Baba.
Ama öküz çocuk. Oha! Oha!
Ne?
Bak! Bu konuştu. Bu arkadaşlar bunun devamı gelmesini istiyorsanız
Gitti söylüyorsun. Gitti.
like, abone olun, yorum yazın.
Çünkü daha asla değilsin.
Yazmayanlara gidiyor.
Ama daha asla değil.
Babanın nerede çarşafı? Ama bu arada sıfırdan başlarsam hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin çünkü yine aynı video bak.
Kanda, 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 Abi.
Beni kızdırma.
Ne?
Kapatacağım. Kapatacağım oğlum. Kapanır mısın kardeş?